Evet, şu an Fahrettin Usta'nın tezgahına geldik. Fahrettin Usta, hayırlı olsun. Önce bir seni tanıyalım.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Çok güzel kebaplarımız var. Urfa yöresel yapıyoruz. Doğu yemeklerini ve Osmanlı'nın bütün yemeklerini de burada bütün gelen gideklerimize özellikle Urfa ciğer kebabımız çok meşhurdur. Sabah 5'te de gitsen, gece 3'te de gitsen sabah ciğer kebabını yemeye gelirsin. Bizim çünkü orada Urfa yöresel ciğerimiz 24 saat açık yani. Hiçbir zaman sabah 9'da da gelsen ciğer kahvaltıda, evet.
Kahvaltıda ciğerle.
Kahvaltıda ciğer kebabımızı yiyebilirsin. Sabah kahvaltısında ciğer kebabı, yürek, ciğer, dalak, çöp şiş bildiğimiz bu etlerden hepsi organik, hepsi de güzel, lezzetli olan bütün şeylerimiz burası çok güzel, lezzetli. Urfa'ya has yemekleri yapıyoruz.
O zaman Fahri Usta şunları bir pişir de görelim bakalım.
Tamam, ben pişireyim, size tadına bakın.
Nasıldır?
Ona göre notunuzu verin. İyi midir, kötü müdür? Fahrettin Usta'nın yemeklerinizi o zaman siz kendi şeyinizi verebilirsiniz, kararını verebilirsiniz. İyi mi oldu, kötü mü oldu diye kendiniz de söyleyebilirsiniz.
Fahrettin Usta, karnı acıkanlar yani hangi saatler arası hizmet veriyorsunuz? Saat kaça kadar açık burası?
Sabah 9, akşam gece 1, 2, 3'ü de buluyor.
Yani standart 3'e kadar insanlar gelip burada karnını doyurabilir mi?
Evet. 3'e evet gelebilir. Tabii insana 3'e kadar gelebilir.
Evet, görüyorsunuz şu an burada kebaplardan şu an dumanlar çıkmaya başladı. Bize de çok bahsettiler. Dediler Urfalılar avcılarda, ambarlı sitelerde bir yer açmışlar. Geçen akşam arkadaşlarımız gelmiş, sanatçı arkadaşlarımız. Ya bütün gün bugün bu kebaptan bahsettiler bize. Bize direkt bir gidelim, ziyaret edelim. Nasıldır bir görelim. Evet, bir taraftan da konuşalım. Şimdi Urfa kebabının özelliği nedir? Yani bir kebap yerken neye dikkat etmesi lazım müşterilerinizin?
İnsanlar aldatılır, damak tadı aldatılmaz. Hiçbir zaman damak tadı zevkine düşkün olan, damağını bilen nerede olursa olsun 100 kilometre olsa da bile gider o yemeğin tadına bakar. Güzelse oradan ayrılmaz, müşteri devamlı sabittir orada. Urfa'nın özelliği de bizim Urfa kebabı güzel olduğu için, meşhur bizim Urfa yöresel olduğu için çok güzel kıyma yaptığımız için lezzetinden doyamıyorsun. Bundan dolayı patlıcanlı kebabımız çok meşhur. Urfa yöresel patlıcanlı kebabımız çok meşhur. Yanında Urfa biberimiz var. Acı dolma biberimiz.
Şu biberler mi?
Evet. Şu biberler, evet.
Özelliği nedir bunların?
O özelliği biber var.
Sen diyor musun bu biberden usta?
Tabii acı olmasa o ciğerin tadını alamazsın. Etlerin tadını alamazsın. Acı insana yedirir yani. Hem sese güzel gelir, hem herhangi bir hastalık da yapmaz. İnsan hastaysa hastalığını da geçirir yani acı yediği zaman.